iki bir kayıt.
Sayın yönetmenim, kayıtta mıyız?
Kayıttayız. üç iki bir kayıt dedik ya.
Anladım sayın yönetmenim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Compound alüminyum kamp masasını küçük boyunu tanıtacağız.
Arkadaşım, ürünü tanıtmadan önce bugün günlerden ne onu bahsetsene.
Peki sayın yönetmenim ve genel koordinatörüm Çağla'cığım. Arkadaşlar bugün Kurban Bayramımızın ikinci günü. Hepimizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyor. Mutlu, huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyoruz. Şimdi daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi bizim herhangi bir ekonomik kaygımız yok. Şu anda da ailecek e, mutlu bir sosyal aktivite yapmak amaçlı böyle bir video çalışması çekiyoruz sizlere. Elimizdeki ürün e, Nurgaz Compound küçük boy alüminyum kamp masasıdır arkadaşlar. Şimdi ağzı bağlı bir çanta da geliyor. Şu şekilde. Sırtınıza takıp taşıyabileceğiniz bu şekilde bir çantası var. Çantayı açtığımızda üç ayrı aparat gelmekte. Masamızın üst kısmının kenarlıkları, masamızın üst gövde kısmı ve ayaklıklar. Şimdi sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi alüminyumdur bunların hepsi. Ayaklığımızın alt kısmı düz ve üst kısmında şöyle çıkıntılar var. Burası üste gelecek şekilde çektiğimizde taban kısmımız yerleşmiş olmakta. Önce kenarlık kısımlarını yerleştiriyoruz. Kenarlık kısımlarında ise bakın şöyle şuralarda vidaların girebilmesi amaçlı çıkıntılar var. Koyduğumuzda içeriden dışa doğru gittiğimizde bir tik klik sesi geldi duyduğunuz gibi. Şimdi biz bu kenarlığı buraya da koyduk. Buraya da koyabiliriz. İstediğimiz tarafa koyabiliriz. O bizim kendi isteğimize bağlı olan bir şey. Herhangi bir fark olmuyor zaten. Bakın tekrardan gösterelim. Şu olan yere içeriden dışarı doğru ittik ve klik sesiyle birlikte kenarlıklarımız yerine yerleşmiş olmakta. Son kısımda ise şu cıklı Masamızın üst kısmı. Masamızın üst kısmında da şöyle köşelerde bakın şu üst kısmının köşesinde ve diğer kısmın köşesinde de iki tane delik bulunmakta. Bu delikleri de şu kısımlarda bulunan pimlere yerleştiriyoruz. Bakın. Nurgaz Compout küçük boy kamp masamız kurulumu hazır bir haldedir. Sevgili seyirciler. Evet. Sormak istediğiniz herhangi bir soru var mıdır sayın yayın yönetmenim?
Var.
Nasıl alalım acaba sorunuzu?
Bu kaç kilo?
Sayın yayın yönetmenim, ürünümüz bir nokta sekiz kilo ağırlığındadır. Başka sorumuz var mıydı efendim?
Bunun ölçüleri nasıl?
Sayın yayın yönetmenim, ürünümüzün elli ikiye elli iki santimde ebatları olmakla birlikte yerden yüksekliği ise kırk altı santim ebatlarındadır. Ürünümüzle ilgili başka bir sorunuz var mıydı sayın yönetmenim?
Yok.
Peki. Benim sizlere bir önerim olacak. Şimdi bu ürünümüzü kaldırırken bakın en son şu kısımları koyduk ya. Yerden bir yere taşırken, kaldırırken buralardan değil çıkma ihtimali var. O yüzden şu kenarlıkları koyduğumuz yerlerden tutarak bir yere taşıyabiliriz. Ürünümüzün e, kurulumunu yaptık. Şimdi tekrardan sökmek istediğimizde bakın. Önce orta kısımdan söküyoruz. Cırtlı aparatımızı. Kenarlıkları da içeriden dışarıya doğru yapmıştık kurarken. Şimdi sökerken de içe, dışarıdan içeri doğru alıyoruz. Bu şekilde ürünümüzü tekrardan sökmüş oluyoruz. Şimdi çantamızın da, taşıma çantamızın da iki kısmı var. Önde ve arkasında cebi var.
Arka kısmına, çantamızın içindeki cep kısmının arka kısmına ayaklıkları koyuyoruz ve kenarlıklarımızı koyuyoruz. <clears throat> Ön kısmına ise orta kısmını koyuyoruz ki taşınma esnasında falan çizilmesi engellenmiş olması için. Ayrıca arkadaşlar bakın, burada çantamızın içerisinde kullanım talimatı etiketli bir halde mevcut.